Koş bebek asker koş, arkamızda geliyor.
Artık sonunuz geldi, kaçamazsınız. Olamaz, koşun çabuk.
Hadi hadi çabuk hemen şehre girelim.
Bebek asker hemen buna tuzak hazırlamamız lazım. Şehre geldi tekrardan ve çok güçlü.
Ah, elimden çekeceğiniz var. <laughs> Artık kaçacak hiçbir yeriniz kalmadı.
Çabuk çabuk. Burada tuzak vardı. Bunu kullanabiliriz. İşte bu güzel. Umarım tuzağa düşer. Arda abi burada bekleyelim. Evet gel bakalım cadı kadın.
Ah, işte buradasınız.
Gel buraya. İşte bu kadar. Gerçekten işe yaradı, tuzağa düştü. <laughs> Buraya kadarmış. Üvey anne.
Ha, şimdilik beni öldü olarak bilin bakalım. Geri döndüğümde hepiniz için kötü olacak. Beni öyle kolay bitiremeyeceksiniz. Ceren nerede?
Ceren tuzağa düştü. O artık yok. Evet Arda abim onu tuzağa düşürdü.
Çocuklar emin misiniz?
Eminiz tabii ki, bebek asker de şahit. Şuradaki lavlı tuzağa düşürdük onu, isterseniz açıp bakalım.
Yok yok, bıktım artık o kadından.
Aslı polis korkma, Ceren artık yok. Lav tuzağından çıkması imkansız. Sonunda Ceren cadısından kurtulduk. Arda abim sayesinde.
Artık Ceren'den kurtulduk. Rahat bir nefes alabiliriz.
Rüzgar ne güçlü kadındı ama değil mi? Ama yendik onu.
Evet Arda, yendik.
Bu iş haddinden fazla uzadı. Bu gece her şey değişecek. İksirci, bana çok fazla siyah iksir lazım.
Hı, evime böyle girme lütfen. Korkutuyorsun beni.
Eh yeter, siyah iksir ver bana.
Bir tane var.
Bir tane yetmez, bir sürü lazım.
Maalesef kalmadı.
O zaman yap.
Öyle kolay değil, kazan lazım, yapamam şu anda.
Tamam, al sana kazan. Yap şurada.
Evet tamam, burada yapabilirim. Başlıyorum.
Bu ne zaman hazır olur? Çok uzun sürer mi?
Bu iksir ne kadar kaynarsa o kadar güçlü olur. Ama en az bir saat gerekiyor.
Eh hayır, o kadar vakit yok şimdi.
Hayır dur, ne yapıyorsun? Kaynaması lazım.
Hayır, gerek yok. Yeter bu kadar. Gidiyorum ben.
Dur, ne yapacaksın hepsiyle? Kazanı bıraksaydın bari ya. Ah, hepsini mi içeceksin sanki?
Aynen öyle. Hepsini içeceğim.
Çok fazla içerse bu onun sonu olur. Neyse.
Bu sefer bu iksirler benim için değil. Aa! Bu sefer işler çok farklı olacak. Bu yağmur hepinizi etkileyecek. Şehirdeki herkesi.
Hı? Ne oluyor? Neden bedenim korumaya girdi? Garip şeyler oluyor. Yoksa bedenim korumaya girmezdi. Bu yerdeki iksir parçacıkları da ne? Hayır, gidip şuna bakmam lazım. Hı? Hayır, bu Ceren. Buraya bak. Ne yapıyorsun sen Ceren? Bu siyah bulutlar da ne?
Tüm şehir kötü olacak. Siyah iksirin bulutları bunlar.
Hayır Ceren, buna izin vermeyeceğim.
Şu anda like atıp abone olursanız video devam edecek arkadaşlar. Evet, like'lar geliyor, güzel. Bir sürü kişi de abone oldu. Evet arkadaşlar, süper gidiyorsunuz. Like atıp abone olmaya devam edin. Ve şimdi videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
Ah, güle güle Ceren. Ceren'den artık sonsuza kadar kurtulduk. Ama bu yağmur şehirdeki herkesi kötü yapacak. Bu yağmurun içinde siyah iksir parçacıkları var. Neyse ki ben koruma altındayım. Ama şehirdeki diğer insanlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Ay ay, yine bakkal yine iş. Bıktım artık çalışmaktan.
Ha, merhaba, bakkal açık mı?
Görmüyor musun kardeşim, açıyoruz işte. Allah Allah ya, sırayla mı gönderiyorlar bunları bana?
Tamam be, ne kızıyorsun? Allah Allah, sanki bir şey dedik.
Bana bak birader, alışverişini yapıyorsan yap, yapmıyorsan defol git. Seninle uğraşamam şimdi sabah sabah.
Ha? Bana bak, yanık kremi var mı?
Gözünün önündeki şeyi görmüyor musun? Şurada işte.
Eh, almıyorum lan, vazgeçtim.
Yürü, anca gidersin.
Ha, bana mı dedin?
Sana demedim de sana desem ne olacak?
Bana bak utanmaz, doğru konuş.
Eh çık be çık. Uğraşamam sabah sabah sizle.
Terbiyesiz herif, ahlaksız.
Ah, bugün çok sinirliyim. Ben bugün birisini döveceğim de hadi hayırlısı. Öf ya, bugün de hiç işe gidesim yok ya.
Ayça yakala.
Kızlar bana da atın topu.
Yakala.
Ha?
Aa, Kerem komiserim, topu atar mısınız?
Ha?
Babacığım topu atar mısın?
Topu mu istiyorsunuz?
Ha?
Alın size top.
Ha, baba ne yapıyorsun ya?
Sizle mi uğraşacağım bir de? İşim gücüm var benim. Topunuzu keserim valla.
Ah Keko, hepsi senin yüzünden.
Ben ne yaptım kız? Senin baban dikti topu.
Senin yüzünden diyorsam senin yüzünden, tamam mı?
Bağırma kız bana. Senin ben var ya.
Of of, gidip bir ekmek alayım. Evde başka ekmek almaya giden yok ki, bir ben gidiyorum. Bıktım artık yani. Ha? Şu zengin değil mi?
Şu fakir değil mi ya?
Ha? Zengin? Hayırdır, sen bana yan mı bakıyorsun?
Evet, yan bakıyorum, ne olacak? Al şimdi de düz bakıyorum.
Bana bak aslanım, sabah sabah canımı sıkma.
Fakir!
Hayırdır, ne oldu? Adımı mı ezberliyorsun? Gel buraya.
Ha, ha.
Ha! Ulan senin ben var ya.
Ha, in üstümden in!
Ha? Şimdi ne yapacaksın?
Ha, sorarım sana. Eh be, ne biçim döner bu böyle? Yemeyeceğim ben bunu. İğrenç. Bana bak birader.
Ha, hayırdır?
Doğru düzgün kessene şu döneri. İğrenç olmuş.
Ulan senin ben var ya.
Ee?
Çabuk benden özür dile, çabuk.
Ha, tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Aferin, yola gel. Şimdi defol buradan.
Ulan bir daha buraya gelirsem iğrençti.
Kimse benim dönerime iğrenç diyemez. Herkes haddini bilecek.
Of ulan o zengine ben sorarım. Ha?
Ha, ne oluyor be?
Ben geldim. Ha? Miray işte buradasın. Yemek hazır mı?
Hı hı, hazır hazır gel. Al sana yemek.
Ha! Aa!
İnsanca kapıyı çalamıyor musun? Neden kırarak giriyorsun?
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ekmek alıp gideceğim. İşte buradaymış. Hadi kolay gelsin.
Hop, parasını ver. Aa!
Ha, al sana para.
Bana bak, kızdırma beni.
Babanı dövmüştüm, bir de seni dövdüm, iyi oldu.
Parayı getir, parayı. Ulan şuna bak ya.
Hem bayat ekmek satıyor, bir de üstüne para mı vereceğim?
Evet sevgili çocuklar, tahtadaki sorunun cevabını bilemeyen çok güzel bir dayak yer. Sen gözlüklü.
Ben mi?
Evet sen, sorunun cevabı ne?
Öğretmenim bilmiyorum ki.
Aa, ne demek bilmiyorum.
Aa!
Bilemeyen dayak yer.
Aa!
Öğretmenim cevap yüz mü?
Aa, sen de bilemedin.
Aa! Öğretmenim bize vurmaya hakkınız yok ya.
Ha öyle mi? Al bakayım al.
Aa! Aa!
Size demiştim, sorunun cevabını bilemeyen dayak yer. Şimdi yeni bir soru soracağım. Bu sorunun cevabını bilemeyense sıfır alacak.
Olamaz ya, bu Baldi hepimizi sınıfta bırakacak.
Bugün çok sinirliyim, çok. Karşıma birisi çıksa da iyi bir pataklasam.
Ha? Tövbe tövbe. Önüne baksana hemşerim.
He? Bana mı dedin?
Evet sana dedim.
Emin misin bana dediğine? Belki de yerdeki taşa demek istemişsindir.
Oğlum boşver, kasları görmüyor musun?
Ulan ben sana sorardım da neyse.
Akıllı olun, aklınızı alırım ona göre. Yürüyün lan şimdi buradan, yürü. Hadi. Anca gidersiniz. <laughs> Nasıl korkup kaçtılar ama? Korkacaklar tabii. Ben bu kasları boşuna mı yaptım? Adamın aklını alırım, aklını. Olamaz ya, şehirde herkes kötü oldu. Herkes siyah iksirin etkisi altında.
Çekilme şuradan.
He? Ulan senin ben var ya! Dua et siyah iksirin etkisi altındasın. Yoksa ben sana yapacağımı biliyordum. Neyse ya, şehri bu beladan kurtarmam lazım. Gidip şu iksirci adamı bulayım.
İşte buradasın.
Aa, ne oluyor?
Bana bak iksirci adam. Hepsi senin başının altından çıktı. Şehirdeki herkes kötü oldu senin yüzünden.
Hayır hayır, vallahi ben bir şey yapmadım.
Çabuk bana bunu düzeltmenin yolunu söyle. Çabuk diyorum sana. Yoksa seni öldürürüm.
Lütfen bana bir şey yapma. Aa, of.
He? Bu beyaz iksir de ne? Bununla her şeyi düzeltebilirim.
Hayır hayır, sakın bırak o iksiri.
Hayır. Siyah iksir şehirdeki herkesi kötü yaptığına göre bu elimdeki beyaz iksir de şehirdeki herkesi tekrardan iyi yapacak.
Hayır, kullanma onu. Her şeyi berbat edersin, sakın kullanayım deme.
Sana inanmıyorum. Bu beyaz iksir her şeyi düzeltecek.
Hayır olamaz. O beyaz iksir düzeltme iksiri değil ki. Her şeyi mahvedecek, farkında bile değil.
İşte geldim. Şimdi her şeyi düzeltme vakti. İlk önce şu iksiri kocaman bir şey yapalım. Evet, bu yeter. Siyah iksir sayesinde herkes kötü oldu. Bu beyaz iksir sayesinde ise herkes tekrardan iyi olacak. Hı? Hayır! Ne oluyor? Olamaz!
Olamaz olamaz, başladı. İksiri kullanmış olmalı. O iksir zamanı geriye saracak. Ne yaptın sen?